Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melek. Bugün sizlerle birlikte bilin bakalım ne yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen tüm balıkları tutmaya çalışacağız. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, bir önceki videomda hatırlıyorsanız nerede? Hı. Bu parti kalamarı mıydı adı, tam hatırlamıyorum. Ve arkadaşlar bu palyaço balığını tutmuştuk. O zaman tüm balıkları tutmaya geçelim. Arkadaşlar bakın, orada da birisi video çekiyor. Perti kalamarı tutmuş hatta. Evet evet diye seviniyor. Evet başardık diye. Bu kızın da bir YouTube kanalı var büyük ihtimalle. Acaba adı ne? Çok. Neyse biz videomuza dönelim. Ama video çeken birisine rastlamak çok ilginç oldu. Ve arkadaşlar bir tane balık varmış. Destansı bir balık. Onu da tutmaya çalışacağız. Çok nadir bir balıkmış. Balık kesir bandırma, boşver gelsin al. Ben bu kırmızıyı ilk başta şey sanmıştım. Ama neden bir yerinde durmuyorsun canım benim? Balık kaçtı. Olacağı da buydu yani. Balık yerinde durmasa balık kaçar. Evet yavaşça yeşile dönüyor. Yeşil yeşil yeşil. Yeşile döndü ve tuttuk bir tane. Koyu balığı. Çok güzel. Sıradakine geçelim. Çok güzel bir koyu balığı yakaladık. Bakalım sıradaki neymiş? Ama çok hızlı bu. Bu yüzden yapamıyorum. Belki de bu destansı olandır. Çünkü videoda destansı olanlar hızlı olur diyordu. O yüzden bunu full takip etmeliyim.
Geliyor, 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 geliyor. Sanırım geliyor arkadaşlar. Geliyor, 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 geliyor. Destansı mı? Destansı mı? Destansı mı? Destansı olan balık mı geliyor? Tutalım ama artık. Ama kırmızı olacak şimdi balık, lütfen. Balık da beni anladı ya. Sabırlı ve sakin biriyim. Balık kaçtı diyecek şimdi. Balık kaçtı. Aha geldi, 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 geldi. Buradan geri dönemem. Kusura bakmayın ama buradan geri dönemem. Şimdi balık kaçtı diyecek. Ama gel ama. Geldi arkadaşlar, geldi. Destansı balık geldi. Şu an geldi. Gelmedi dersek gelmez. Geldi dersek gelir. Geldi. Gelsin ama artık yeşil oldu. Daha ne istiyorsun? Voksel balık. Bunu da çok istiyordum biliyor musunuz? Kare balık çok tatlı. O zaman sıradaki balığımıza geçelim. O kadar uğraştık uğraştık, destansı gelmedi. Bu geldi. Güzel. Bu da güzel. Bunu da çok istiyordum. Hatta gitti diye çok üzülmüştüm. Ama gitmemiş. Ama gitmemiş arkadaşlar. Çok sevindim. Balıklar gidiyor mu? Ben mesela ahtapot diye bir balık var. Ben o balığı da çok istiyorum. Bunu biliyorduk. Ay, bu eşya kaydedilmez ya. Neden mesela olta kaydedilmiyor? Balık tutmak için her seferinde buraya geliyoruz. Neden? RP'lerde falan sürekli buraya geliyoruz. Bir tane kızda eşek ve boto vardı. Arkadaki bir kızda boto vardı. Hem de binek sanırım, bilmiyorum. Geldi. Arkadaşlar bu ne? Ha, Pers kalamarı. Bununla da az önceki videoda daha erken gelmiştim. Vardı yani bizde. Bu sefer farklı bir yere gidip şey yapmak istiyorum. Bu yüzden burada yapacağım. Burada balık tutacağım. Evet, burada. Bakalım suyu olan bir yere git diyecek mi? Bazen diyebiliyor çünkü. Demedi. Ve başlıyor. Yavaş yavaş açıldı.
Balığın üstünde tutmamız lazım. Bizim balık biraz dipi seviyor herhalde. Geldi. Tatlı su çiparasını. Bu da güzelmiş. Bunu da sevdim. Ama bizimki değil. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bir önceki de 7 dakika boyunca bulduk. Burada parti kalamarlarını daha önce bulduk. Ve arkadaşlar şu ana kadar aynısı olan gelmedi yani. Çıkan gelmedi. Hani iki de şimdi mesela şu şekilde diyeyim. Şey de gelebilirdi mesela. Tekrardan üst üste palyaço kalamarı da gelebilirdi. Şu an farklı farklı balıklardan ilerliyoruz. Bu yüzden biraz heyecan, bu yüzden biraz şeyim. Ama şimdi ben bunu dedim diye kesin yine bizde olan bir tanesi çıkacak. Ama voksel balık gerçekten çok güzeldi. Onu çok istiyordum. Çok sevindim çıktığı için. Ben sevincimi kelimelerden pek anlatamayan bir insanım. Ama ne kadar sevindiğimi tahmin bile edemezsiniz. Aslında bazen kelimelerimle anlatabiliyorum ama gerçekten çok sevindim. Ama gel artık. <sighs> Bacı. Bacı ne istiyorsun sen? Ya bir dur ama. Dur şöyle biraz lütfen. Ha, çok şükür geldi. Ne dedim ben? Ben ne dedim? Demedim mi? Benim şansıma çıkar demedim mi? Dedim. Şimdi arkadaşlar size almak istediğim balığı göstereceğim. Bir tanesi bu. Bunu, bu. Bu kız da yeni gelen tüm balıkları gösteriyor. Bundan istiyorum. Ahtapottan istiyorum. Deniz yıldızı istiyorum. Yeni gelmemiş olabilir. Ben şimdi gördüm. Bundan istemiyorum çünkü vardı bu. Bu da var. Bu kadar. Deniz yıldızı ve ahtapot istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu balık varsa hala bu balıktan da istiyorum. İstediklerim bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. O zaman gidelim ve bulalım. O balıkları alalım. Özellikle de gri çizgili şeyi çok istiyorum. Buradan atacağım balığı. Bakın orada da birisi balık tutuyor. Acaba o ne çıkarmak istiyor? Neyse biz kendi şeyimize bakalım. Başladık. Hemen balığı üzerinde tutuyorum.
Palyaço balığı geldi. Klasik. Onun yanına gidelim bakalım Yaman. Oy. Allah. Şöyle attık. Bakalım. Büyük ihtimalle yeni gelen balığı istiyor. Hangi istiyorsun diyeceğim birazdan. Bu tarafta. Ben ilk başta arkadaşlar ilk defa balık tutmaya gittiğim zamanlar anlattım mı bilmiyorum. Bakın o da başka bir şey balık aldı. Benim istediğim balığı aldı. Benim istediğim balığı aldı ve yanımdan gitti. Utangaç herhalde biraz. Hala tutmaya devam ettiğine göre şunlardan istiyor. Atalım hemen. Sanırım istediğim balıklardan bir tanesi geliyor. Bundan istiyordum. Daha doğrusu istemiyordum. Bakın arkadaşlar o da parti kalamarı tuttu. Ve devam etmedi. Demek ki o da parti kalamarı istiyormuş. Bundan istemiyordum. Parti kalamarından istemiyordum. Allah! Parti kalamarından istemiyordum. Parti kalamarı çıktı ama. Olsun. Mesela o çocuk da parti kalamarı istiyormuş. Yani şans. Yapacak bir şey yok. Ama bugün istedikleri özellikle Japon balığı çıkartmaya çalışacağım. Çok istiyorum Japon balığı. Japon balığı çok tatlış duruyor. Yaman da gidiyor. Sevimsiz pet hayvanıyla. Ama gel ama balık kaçma.
Heh, geliyor. Balık geliyor. Geldi. Balık geldi. Şaka mısın? Şaka mısın? Şaka mısın? Devam edelim. Of arkadaşlar, of. Of. İstemediğim, hep istemediğim ama hep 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 istemediğim şeyler çıkıyor ya. Hep istemediğim şeyler çıkıyor ya. İşte istediklerimden bir tanesi bu. Devam edelim. Sonunda çıkarttık. O zaman ben birkaç balık daha çıkartayım. Eğer bir balık çıkartırsam size gösteririm. Yalnız bizde olmayan bir balık çıkarırsam gösteririm. Hadi bunu da beraber yapalım. Ustalaştım artık ya. Vardı. Bakalım. Ben de olmayan bir balık çıkarsa gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bu çıktı. Bu bende yoktu. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Birazdan arkadaşlar kanaldan ayrılmayın. Çünkü birazdan arkadaşlar çok özel bir şey yapacağım. Yeni bir video gelecek. Evet, palyaço balığı çıktı yine. Şimdi arkadaşlar bu da son olarak denememiz olacak. Son denememiz olsun. Son 3 denememiz olsun. Bundan sonra son 3. Aa, avcı. Arkadaşlar avcı benim takipçim. Kalamarı gösteriyor. Geldi. <gasps> Deniz yıldızı çıktı arkadaşlar. Ben bunu da çok istiyordum. Selam.
Sadık dost takas. Video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Bende yok. Tilki kiti bende yok. Sende. Bende yok. Bende yok. Abi tilki kiti bende yok. Neyini anlamıyorsun? Bende yok. Bende yok. Tilki kiti bende yok. Abi anlamıyor. Tilki kiti bende yok. Gerçekten senin gibilerle uğraşamayacağım ya. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Bende de var o. Hava atmana gerek yok. Gitsin ya. Avcı benim takipçim değil bu arada. Takipçim mi değil mi onu bilmiyorum. Bana herkes istek atıyor. Ben herkesin isteğini kabul ediyorum. Çünkü arkadaşlarımın full olmasını istiyorum. Yani o yüzden takip ediyorum. Belki de akrabamdır, onu bilmiyorum. Bir yandan da şuraya yardım edelim de para kazanalım. Geldi. Palyaço balığı geldi. Ben de şuradan yararlanayım. Ben de alacağım. Ha. Balık tutmak benim tutkum diyorum. Son bir denememiz kaldı. Onu da yapıp gidiyoruz. Başka hangi oyunlar gelsin arkadaşlar? Yazın. Son bir denememiz. Bunu da yaptıktan sonra videomuz maalesef sonlanıyor. Ve parti kalamarı aldık. Bugün arkadaşlar neler aldık? Bundan aldık. Arkadaşlar çok istiyordum dediğim gibi. Farklı balıklar istiyordum. Ben de görmüş olduğunuz gibi şu. Ha, bir de bundan. Bugün bu farklı aldık. Sonra voxel bunu aldık. Voxel balık aldık. Sonra bundan aldık. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hepsini çok seviyorum. Hoşça kalın. Hoş kalın.